Selam millet, ben Samet. Bugün sizlere We Were Here Together'ın altıncı bölümüyle. üç diyecektim lan bir ara. <laughs> altıncı bölümüyle karşınızdayım. Yanımda yine Yağız var. Merhaba de Yağız.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz geç geldi.
Ne?
<laughs> Merhaba.
Allah Allah.
Allah. <laughs> Bir sinematiğimiz var. Sinematiği izleyelim.
No.
Bu sen değilsin galiba ya.
Ah, finally, another soul here to save me.
Aa, ben seni görmüyorum.
I've been trapped in this hellish castle for, for ages. Now listen, there is a way for us to escape, but I need your help. You see that apparatus over there? Get it to work and retrieve the stone within. I'll explain later. Once you're done, meet me upstairs in the greenhouse. Good luck, friend.
Thank you canım. Thank you, thank you.
Kanka benim duyduğumu sen de mi duyuyorsun?
Yo bana... Ya bilmiyorum ki sen ne duydun. Bana bir tane şey...
Ben ruhani sesler duyuyorum.
Ha, ha yok, bana bir abimiz konuştu. Sana benzeyen.
Aa,
Oo, ben elektrikli bir yere geldim kanka.
ben ruh bir elektrik sesi duydum zaten.
Ha, benden gelmiş olabilir, bilmiyorum. Böyle birbirine kablolarla bağlı bir elektrikli bir şeye geldim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane böyle elektrik dağıtan bir şey var kanka. Bir de böyle dumbbell'a benzeyen renkli renkli tüpler var. Tüp mü diyeyim, pil mi diyeyim, ne bilmiyorum bunları. Batarya, öyle bir şey yani.
O renkli şeylerden bende de var.
Sende hangi renkler var?
Oo, kanka e, dört tane renk var ama farklı farklı kombinasyonlarda. Mavi, kırmızı, turuncu ve yeşil var.
Tamam. Ya bak bende mesela bir tarafı sarı olan var, bir tarafı mavi olan var. İki tarafı sarı, kırmızı, mavi olan var. Ee, bir tarafı kırmızı, bir tarafı yeşil olan var. Öyle var yani biraz. Ha bir de takılı olanlar var.
Hemen hemen hepimizin.
Dur bunlar. Aa, alamıyormuşum. Alayım diyecektim. Ee, takılı olanlardan. Bre. Aa dur. Zamanlı olabilir kanka bu. Hızlanayım. Ee, senin önündeki renkleri söyle bana.
Şimdi benim burası örümcek ağı gibi. En dıştan başlayayım. Ee, ne yapabiliriz? Altı kombinasyon mu? Şey al- altı tane mi e, elektrik dedin?
Bende bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şey var bende. Yani elektriği iletebileceğim bir şey var.
Ben de bende dokuz tane ampule benzeyen bir şey var önümde. Altında da her birinin renk var kanka.
Hmm.
Söyle bakayım. Oğlum burası yükseliyor mu? Ne oluyor lan?
Kanka ee, bir tanesi.
Oğlum tepemde elektrikli bir top var ha bu arada, kafama düşecek.
Allah.
Ya da suya çarpacak, beni öldürecek.
Kanka şimdi dışarıda altı tane var.
Tamam,
İçeride üç tane var bendeki çarkta. Dışarıdan başlayalım o zaman.
tam söyle, dış dediğin altı tane mi? Bak bende altı tane var. Dışarıda tamam, o zaman ben sana soruyorum.
Bak benim de dışarı...
Dışarıda ee, bu, bu iniyor iyice aşağıya. Turuncu yeşil var mı?
Evet.
Ya da sarı yeşil mi? Turuncu ya bu. Turuncu yeşil var mı dışarıda? altı tane dedin ya.
Hayır. Hayır. Turuncu yeşil dışarıda yok kanka.
O zaman mavi şey kırmızı mavi var mı?
İçeride var. Kırmızı mavi de dışarıda yok kanka.
O zaman olmadı. Acaba dedim sadece dışarıdaki dediklerini mi yapacağız da olmadı o.
Hmm.
E söyle bakayım.
Sökülmüyor mu onlar?
Bak o zaman bana şöyle söyle. Hep bunlar yan yana mı? Bağlı mı ya da birbirine? Bak bende kablo geçiyor. Bir bir baş noktası var. Baş noktadan böyle gidiyor. Başka bir kapıya kadar.
Hmm.
Bana de ki dur. E, Neydi bu ya? Şey turuncu yeşile e, yakınında ne var? Ya da bağlı ne var? Onu söyle.
Kanka e, turuncu yeşile dört tane kablo bağlı.
Tamam söyle. Be.
Birisi birisi tek kırmızı.
Tamam tek kırmızı var bende.
Birisi mavi yeşil.
Mavi yeşil yok.
Ma nasıl yok ya?
Öleceğim ben. Hadi hızlan.
Tamam ma- mavi yeşil yok. O zaman bir tane tek mavi var.
Tek mavi de var. Bunu da aldım elime.
Ta tamam bir de tek turuncu var.
Tek turuncuyu da aldım.
Tamam.
Ne nereye koyacağım bunları?
Bilmiyorum. Nereden alıyorsun sen onları? Nereden söküyorsun?
Burada bir- böyle bir makine gibi bir şey var. Aa burada pul yazıyor. Bu ne? Ha elektriği verdim.
Aa, çarpıldım.
Veremedim. Çarpıldın mı?
Ya benim şeyden ampullerden birinde bir ateşleme oldu.
Ha ben buradan bir şey yaptım. Pul yapıyorum. Bak bir daha yaptım.
Evet. Çi, iki, iki, e, ikili mavide bende şey olmaya başladı. Şimşek çakmaya başladı.
İkili mavi.
Evet. Sağa solu mavi olan bir düzenek var.
O zaman bu. Dur. Attım bir daha. Geliyor mu?
Bas bakayım bir daha.
Aha gitti. Aa,
Öl, öldük.
öldüm. Öldüm. Tam re- reti de.
Titriyorum denizde şu an
Reti de.
dedim.
Dur dur. Ben kalemim nerede benim ya?
Bu şey mi? Mavi şey senin üstündeki elektrik suya mı indi? Ne oldu? Su, ben- benim o
Sesin çift geliyor şu an, bir saniye.
Bekle oyuna girsin. Söyle.
O mavi şey elektrik dediğin suya mı değiyor? Ben, ben benim yerler ıslak.
Evet. Büyük büyük bir...
Belime kadar su var.
Tam benim yerde ıslak. Yerde böyle dur bir girmeyeyim hemen. Kanka tam ortada böyle bir tane top var tamam mı? Elektrik var üstünde. O her hatada mı yoksa belirli bir sürede mi anlayamadım onu.
Hı hı.
Aşağıya iniyor. Gerçi daha yeni hiçbir şey yapmamıştım. Aşağıya inmişti ilk girdiğimde. Belirli sürelerle aşağı iniyor. Yer ıslak olduğu için yere değince de ölüyoruz.
Anladım.
Tamam mı? Şimdi bak ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Şöyle ha bak açıldı şimdi. Şimdi bana şeyi söyle.
Tamam.
Ee, turuncuyla yeşile yakın renk söyle.
Kanka dört tane var işte.
Tamam ben söylüyorum.
Birisi
Ben ben söylüyorum sen bana. Kırmızı yeşil var mı hiçbir yerde? Rastgele atacağım yani.
o dış dışarıda var kanka kırmızı yeşil.
Ta- o zaman olan renkleri söyle kanka bana. Mesela ikili mavi var mı?
İkili mavi var.
Tamam onu da aldım. Sırayla koyuyorum. Rastgele koyacağım deneyeceğim yani.
Tamam. Sen bana say.
İkili ikili kırmızı var mı?
Hayır.
Tekli yeşil var mı?
Hayır.
Tekli kırmızı var mı?
Var.
Aldım. Onu da buraya koydum. Ee, neydi bu? Şey, ikili sarı, e, turuncu var mı?
Hayır.
Tekli mavi, tekli sarı.
Var. Tekli mavi de var, tekli sarı da var.
İki, ikisini de aldım. İkisini de aldım da bir tanesinin yeri var.
Neyi koydun şu an sen?
Bu indi bir tane bekle. Elektriği verdim.
Aç bakayım. Evet.
Gitmedi. Aa tamam dur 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 anladım.
Gitmedi.
Yanlış olanlar geri kalkıyor kanka. Ne koyduyduk ki biz buraya? Unuttum.
Hangi slot? Ben bende bende e, kırmızı yeşil slotu patladı.
Bir dakika. Şu maviyi koyuyorum bu sefer buraya.
Koy.
Birinci birinci yandı, ikinci yandı. Ha üç tamam mavi de doğru.
Evet.
Üç yandı, dört yandı, beş yandı, altı altı yanmadı.
Evet. Beşte hata verdi. Al, altıda hata verdi. Bende beş beşte hata verdi.
Kanka bir tane yanlış yaptık. Nasıl?
Hmm, bende beşte hata verdi. Yani kırmızı yeşilden tek maviye yandı.
Am
Maviden turuncu yeşile yandı. Turuncu yeşilden tek turuncuya yandı. Turuncudan kırmızı maviye geçerken patladı.
onları ben göremiyorum bir dakika. Kırmızı mavi bende pat patladı mı yani kırmızı mavi?
Yani kırmızı maviden en son attığın şeye geçmedi bende.
Tamam şimdi bir dakika, burada hata yok.
Or oraya gelince orada şimşekler çaktı.
Bunu da alamıyorum. Tamam mı? Bu oyunun verdiği şey tüp batarya.
Tamam.
Benim elimdekileri sayıyorum. Sen şimdi bak, ben koyduklarımı sayıyorum. Kırmızı yeşil koydum. Mavi koydum, bir taneli mavi.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Dur, oradan nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Bunu oyun verdi. Turuncu yeşil. Turuncu yeşilden sonra tek turuncu.
Tamam. Tamam.
Tek turuncudan oyunun verdiği kırmızı maviye gittim. Bir tane kaldı. Ben şimdi elimdekileri sayıyorum. Sende olup olmadığını söyle. Ve hızlı söyle.
Tamam.
Çift turuncu var mı?
Yok kanka.
Tek kırmızı var mı?
Var kanka.
Ta onu aldım. Ee, tek yeşil var mı?
Yok kanka.
Ee, ikili kırmızı var mı?
Yok kanka.
İkili mavi var mı?
Var kanka.
Aldım bunu da. Nerede?
Daha demin neyi koymuştun sen yanmıştı.
Tam tekli kırmızıyı koydum abi. Tekli kırmızıyı koydum. Çalıştırdım. Bundan inşallah şu yere değmeden. Bu da doğru. Bu da doğru. Elektrik gitti şu an.
Yandı.
Olmadı. Bu yandı.
Yandı gene.
Mavi mi dedim? Maviyi koydum. Hadi yetiş, süresi yetişsin. Bunu koydum. Bunu koydum. Üçten gitti.
Açıldı gene. iki, üç,
Yandı.
dörde geçti.
Bu da yandı. Ol Aa, oldu oldu oldu.
Beşe geçti.
Oldu oldu oldu.
Oh yeah, evet. Aynen.
Oldu. Tamam, bir mavi taş gibi bir şey aldım. İlerliyorum.
Mavi taş. Benim bu kapı açılmadı.
Bilmiyorum vallahi.
Herhalde açılmayacak.
Ben geçtim kapıdan. Açılması lazım senin eğer bir yer varsa.
Ben bir üst, üst tarafa çıkayım tekrar. Sanki burada bir kapı vardı.
Ben bir yere geldim. Tamam.
İhtiyar. Hı.
Burada videoyu sonlandıralım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yedinci bölümde tekrar karşınızda olacağız. Ee, kanala abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, eğer oyunu beğendiyseniz yorumlarda bunu bana belirtirseniz çok sevinirim tekrar. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.